Herkese selamlar, Hysilens rehberiyle karşınızdayım. Birçok kişi eminim ki DoT hayranı fakat meta sağ olsun pek oynatmıyor. Ama güzel haber, Hysilens da bu metayı kırarak tekrar DoT'u metaya sokuyor. Neden almalısınız kısmıyla şimdi başlarsak kendisi Nihility patinden bir fiziksel karakter. Aktifleştirdiği alanda ekstra dot uygulayabilmesi, tüm rakiplerin atağını ve defansını azaltabilmesi, ayrıca takımdaki dot efektlerini de tekrar uygulatabilmesiyle beraber az önce de dediğim üzere dot metasını tekrar başlatıyor. Şimdi yeteneklerle başlarsak Q yani düz vuruşu tek bir rakibe atağına oranla hasar vuruyor. E yani skill yeteneği Hysilens'ın yüzde yüz yirmi iki atağına oranla tüm rakiplere hasar vurmasını sağlıyor ve yüzde yüz taban şansla da tüm rakiplerin yüzde on yedi daha çok hasar almasını sağlıyor. Yine hatırlatmakta fayda var, yüzde yüz taban şansı demek kesin tutuyor demek değil. Rakibin efekt resine göre şansınız azalıyor, sizdeki efekt hit rate'e göre de şansınız yükseliyor. Ekleyecek olursam da rakiplerin daha çok hasar alma yüzdeliği ve yeteneğin hasar yüzdeliği yetenek seviyesine göre artıyor. Ultiye gelirsek Hysilens bir alan açıyor. Yine bu alanın süresi de üç tur ama Hysilens'ın her turu geldiğinde bir tur süresi azalıyor. Alanın olayı da rakiplerin yüzde on beş atağını ve yüzde yirmi iki nokta beş defanslarını azaltması. Tabii ki attığınızda ulti karakterin yüzde yüz seksen atağına oranla tüm rakiplere hasar da vuruyor. Ayrıca bu alanda rakip her bir dot hasarı aldığında Hysilens bir tane de benden diyerek yüzde altmış sekiz atağına oranla physical dot hasarı vuruyor. Bu olay her yeni turun başlangıcında veya bir takım arkadaşı vuruş yaptığında en fazla sekiz kereye kadar tetiklenebiliyor. Büyük ihtimalle söylememe gerek yoktur ama Hysilens düştüğünde onunla birlikte alanda kayboluyor. Yeteneği geliştirdiğinizde ise defans azaltma yüzdeliği, ultinin hasar yüzdeliği ve dot hasarının yüzdeliği artıyor. Şimdi ise Talent'a gelelim. Takım arkadaşlarından birisi rakibe saldırdığında Hysilens yüzde yüz taban şansla bu rakibe Wind, Shear, Bleed, Burn veya Shock yani kısaca herhangi bir dot efektlerinden birini uyguluyor. Güzel kısmı ise rakipte olmayan efekte öncelik veriyor. Rakip Shear, Burn veya Shock efektinde ise her tur başı bu rakip veya rakipler Hysilens'ın yüzde yirmi bir nokta iki atağına oranla iki tur boyunca Wind, Fire veya Lightning dot hasarı alıyor. Eğer ki rakipte Bleed varsa da tur başı maksimum canının yüzde yirmisi kadar fiziksel dot hasarı alıyor. Bu hasar da iki tur vurmaya devam ediyor ve en fazla Hysilens'ın yüzde yirmi bir nokta iki atağa kadar olabiliyor. Yani bu kısımda demek istenen olay şu. Bu dot hasarı yüzde yirmi can alıyor ama yüzde yirmi bir kısmı ise bunun sınırlayıcısı. Yani bir boss'la savaşırken haliyle yüzde yirmi can vuramazsınız. O yüzden bu kısımda sınırlayıcı araya giriyor ve hasarı en fazla Hysilens'ın yüzde yirmi bir atağına denk olacak şekilde indiriyor. Yeteneği geliştirince de bahsettiğim yüzde yirmi bir nokta iki olan iki hasar yüzdeliği de artıyor. Son olarak teknik yeteneğinde ise Hysilens bu yeteneği kullandığında yirmi saniye boyunca attığınız yöne doğru ilerleyen bir su topu oluşturuyor. Bu topun alanına giren rakipler Soul Strike moduna giriyor ve size saldıramayıp topu takip ederek ilerlemeye başlıyorlar. Soul Strike modundaki rakipleri vurup savaşa girdiğinizde ise Hysilens yüzde yüz taban şansla tüm rakiplere Shear, Bleed, Burn veya Shock efektlerinden iki tanesini uyguluyor. Bonus ability'lere gelirsek Gladius özelliğinde savaş başladığında Hysilens otomatik olarak ultisindeki alanı açıyor ve artık bu alanı her açtığında bir adet skill point yeniliyor. Bubble özelliğinde Hysilens ultisini kullandığında rakipte o anda olan dot efektlerini direkt olarak patlatıyor ve bu anında patlatma orijinal hasarın yüzde yüz ellisi kadar hasar vuruyor. Yani kısaca yüzde elli daha çok hasar vuruyor. Fiddle özelliğinde ise Hysilens yüzde altmışı geçen, sahip olduğu her yüzde on efekt hit rate başına yüzde on beş hasar artışı kazanıyor ve bu artış yüzde doksana kadar çıkabiliyor. Bu da yüzde yüz yirmi efekt hit rate demek. Relic ve Light Cone seçimlerinde ise seçimler bu şekilde. Ekrana koyduğum Relic setleri şu anki en iyi seçimi. Light Cone seçimlerinde ise sıralama böyle. Elinizdeki seçeneklere göre halledersiniz. Hysilens'ın takım kurulumuna gelirsek aslında birazcık kendisi kısıtlayıcı bir karakter. Çünkü malum neredeyse tüm kiti dot efektlerine yönelik. Bu yüzden de en iyi seçimi Kafka gibi karakterler oluyor. Acheron'la da oynanabilir mi sorusu varsa aklınızda, evet oynanabilir. Sonuçta Nihility ve debuff uygulayabiliyor. Hem rakibin defansını azaltması olsun hem de hani rakiplerin daha çok hasar yemesini sağlaması Acheron için tabii ki bir artı. Ayrıca yine dediğim gibi tabii ki petinden dolayı yine Acheron'la uyumlu. Fakat her zaman en iyi seçimi dot takım olur. Hızlıca Eidolon'lara gelirsek E bir özelliğinde Hysilens alandayken dot hasarlarının hasarı yüzde on altı artıyor. Ek olarak talent'ı ile bir dot uyguladığında yine yüzde yüz taban şansla ekstra bir adet daha efekt uygulayabiliyor. E iki özelliğinde Hysilens'ın ultisindeki alan açıkken bonus ability'sindeki Fiddle özelliğinden kazandığı hasar bonusunu artık tüm takım kazanabiliyor. E üç özelliğinde ulti ve Q'nun seviyeleri yükseliyor. E dört özelliğinde ultideki alan açıkken rakiplerin tüm tiplere karşı direnci yüzde yirmi azalıyor. E beş özelliğinde E ve Talent'ın seviyeleri yükseliyor. E altı özelliğinde ise yine ultideki alan açıkken ultideki sekiz kere tetiklenebilen dot limiti on ikiye çıkıyor ve hasar çarpanı da yüzde yirmi artıyor. Evet, Hysilens rehberinin sonuna geldik. Sonlara doğru sesim belki bir yorgun gelmiş veya değişik gelmiş olabilir. Çünkü güzel İzmir'imde her hafta elektrik gidiyor ve ikinci çekişim videoyu. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Hala merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.